Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Durumun nispeten sakin olduğu Dağlık Karabağ'da Rus barış gücünün kontrol ettiği bölgeye yönelik Ermenilerin geri dönüşü temalı yeni bir video çalışmamıza daha sizlerle beraberiz. Evet değerli izleyiciler, Dağlık Karabağ'da Rus barış gücünün kontrolü altında olan bölgeye Ermenilerin geri dönüşüne ilişkin vereceğimiz bilgilere geçmeden önce isterseniz Dağlık Karabağ haritasına ilişkin birkaç bilgi verelim. Ardından mültecilerin geri dönüşüne ilişkin aktaracağımız bilgilerimize geçelim. Dağlık Karabağ haritasına baktığımızda genel durumun sakin olduğu gözüküyor. Malumunuz bir önceki gün Hankenti yakınlarında bölgede Rus barış gücüne mensup bir askerin mayın arama ve tarama çalışmaları sırasında bir mayının patlaması sonucu hayatını kaybetmişti. Ve bu vaka 11 Kasım itibariyle bölgeye intikal eden Rus barış gücünün bölgedeki ilk can kaybı olarak kayıtlara geçmişti. Onun dışında değerli izleyiciler, bir önceki yayında dile getirdiğimiz gibi Kubatlı'nın batı ve kuzeybatı bölgelerinde Rus barış gücünün konuşlandırılması konuşuluyor. Bölgeden gelen haberlerde Kubatlı'nın batısında Azerbaycan'ın Ermenistan'la olan sınır hattının bazı noktalarında Rus barış gücünün konuşlandırılması planlandığı belirtiliyor. Onun dışında değerli izleyiciler, Zengilan'ın hemen kuzeybatısında bir hareketlik yaşanıyor. Şurada gördüğünüz Kapan ve Suik hattında bir hareketlik olduğu gözüküyor. Bölgeye önce Ermenistan Savunma Bakanı geldi. Ermenistan Savunma Bakanı Tigran Avinyan'ın bölgeye gelerek incelemelerde bulunduğu belirtiliyor. Ardından ise Ermenistan Genelkurmay Başkanı Onik Gasparyan'ın geldiği belirtiliyor. İşte Dağlık Karabağ'da böyle bir sükunetin hakim olduğu bir sırada Ermenistan tarafından Azerbaycan'a yakın Kapan ve Suik bölgesine üst düzeyde böyle iki ismin ziyarete bulunması biraz dikkat çekti. Bu gelişmelerin dışında Dağlık Karabağ'da asıl hareketlik ise daha önce güvenlik gerekçesiyle Dağlık Karabağ'ı terk etmek zorunda kalan Ermenilerin geri dönüşüyle ilgili yaşanıyor. Rus barış gücünün bölgeye intikal ettiği 11 Kasım itibariyle bugüne kadar toplamda bölgeye geri dönen Ermenilerin sayısının 42 bini geçtiği belirtiliyor.
Bölgeden gelen haberlerde Rus barış gücünün gözetimi altında her gün Laçin üzerinde sağlanan bu koridor üzerinden Ermenistan'dan çok sayıda Ermeni vatandaşının Dağlık Karabağ'a getirildiği belirtiliyor. Rusya Savunma Bakanlığı tarafından yayımlanan verilere baktığımızda sadece 18 Aralık'ta 470 kişinin daha Rus barış gücünün kontrol ettiği bölgeye geri döndüğü gözüküyor. 18 Aralık itibariyle genele baktığımızda ise bölgeye şimdiye kadar 42.745 kişinin geri döndüğü gözüküyor. Rusya Savunma Bakanlığı'nın düne ilişkin, yani 19 Aralık'a ilişkin yayımladığı bilgilere baktığımızda ise sadece 19 Aralık'ta Dağlık Karabağ'a 306 kişinin 6 otobüsle geri geldiği gözüküyor. Ve bu son rakamlarla şimdiye kadar, yani bir diğer ifadeyle 14 Kasım itibariyle Dağlık Karabağ'a dönen Ermeni vatandaşlarının sayısının 42.051 kişiye ulaştığı gözüküyor. Bölgeden gelen haberlerde Rus barış gücünün kontrol ettiği Dağlık Karabağ'a Ermenilerin geri dönüşünün devam edeceği ve bu rakamın bilahare önümüzdeki günlerde çok daha yükseleceği dile getiriliyor. Dağlık Karabağ'da Rus barış gücünün kontrol ettiği Dağlık Karabağ'a geri dönen Ermenilerin özellikle Laçin üzerinden sağlanan bu koridoru kullandığı ve Ermenistan'dan Laçin ilçe sınırları içerisine giriş yaptıktan sonra Laçin üzerinden Şuşa ve oradan Han kentine geçtikleri dile getiriliyor. Bu arada 1 Aralık itibariyle Laçin ilçe sınırlarının önemli kısmı Azerbaycan'a bırakılırken özellikle Laçin kent merkezinin Azerbaycan'ın kontrolüne bırakılmaması ise ayrı bir tartışma konusu.
Bu arada Rus barış gücünün kontrolü altında bulunan Dağlık Karabağ'ın Laçin üzerinden Ermenistan'la sağlanan bu koridorun Azerbaycan ordusunun kontrolü dışında olması ileride farklı sorunları beraberinde getirmesinden endişe ediliyor. Evet değerli izleyiciler, bugün de Dağlık Karabağ'daki gelişmeler ve özellikle Dağlık Karabağ'a olan geri dönüşlere ilişkin aktaracaklarımız bunlardan ibaret diyelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.